Arkadaşlar bu kadar garip bir durum olabilir mi ya? Bir izleyin görün.
Abi şimdi ben Gezi Parkı Mezi Parkı anlamam. Gezi Parkı'nın en önünde giden Engin Altan Düzyatan şu anda en iyi dizilerde, en iyi yerlerde oynadı. Tamer Karadağlı devlet tiyatrolarının başında.
<laughs> Yani.
Benim bir siyasi görüşüm yok kardeşim.
Yani.
Ben adam, ben Gazi Mustafa Kemal Atatürk milliyetçisi bir adamım kardeşim. Evet. Tamam mı? Benim siyasi bir görüşüm olamaz. Eyvallah. Yok.
Doğru söylemiyor mu sizce? Gezi Parkı'nda en ön saflarda olanlar saf değiştirince unutuldular galiba. Kimse Gezi Parkı'nda oldukları için onları gözaltına alıp da ifadelerini almadı ya da tutuklamadı. Hatta bırakın unutulmalarını, ödüllendirildiler. Saf değiştirdikleri için mi artık bilemem, herhalde ondandır. Çünkü başka bir sebebi olabilir mi? E bunların diğerlerinden farkı ne? Diğerleri tutuklanıyor da bunlar ödüllendiriliyor. Biri dediği gibi tiyatrolar başına geçmiş, diğerisi ise her filmde başrol yani. Hem de genelde hani hükümetin desteklediği filmlerde başrol.